Yeniden merhabalar. Videonun başında da gördüğünüz üzere yine yağmura yenik düşüp evlere kapandık. Bu hafta etsote yapacağız. Birazcık kontra, birazcık buttan. Aynı zamanda istiridye mantarı eşliğinde olacak. Başlayalım. Şöyle iri iri.
Sana da hediye bir bıçak alacağım.
Kesinlikle al. Bak burayı kesmem. Bu kısım kayıtlara girmeli. Ne marka alacağım bıçağı? Yatağın mı?
Yatağın. Denizli yatağın.
Aynen. Tamam, bunlar böyle iri kalsın yeter. Dökülün, dağılın. Hepiniz dağılın. Dursun. Bu aslında tam canlık bir yemek olacak. Bu çok seviyor böyle kırmızılı yeşilli.
Acı yiyemez ki o.
Acı işte. Her yandığında da şu biberi o aldı, biliyor musun?
<laughs> Mazoşist.
Şey yapmıştık. Et fajita. Onda, onda aldığı biberleri kendi seçti.
Görüyoruz, izliyoruz her hafta.
Ondan sonra hangi yemekti o? Antrikot yaptık yine mutfakta. Yağmurlu bir günde. Onda da yine biberleri aldı ama yiyemedi. Çok acıymış diyor. E dedim geçen sefer aldığım biberler bunlar hani. Sen seçiyorsun. Aslında ete hiç gerek yok. Direkt şunları da yaparmışız ha. Böyle kocaman kocaman et gibi. Çok yandı gözlerim. Şefim iyi mi büyüklükleri?
İyidir şefim. Biraz iyi pişirmek gerekiyor sadece.
Çok pişirmek gerekiyor. Yok be, güzeldi.
Beğendiyseniz ne mutlu.
Yani bence iyiydi. Bunlar zaten ufak. Ufaltayım mı daha?
Yeterli bence.
Böyle tak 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 tak.
Yok yok yok.
Şimdi baharatı eti pişirirken atacağım. Kimyon, karabiber, kekik, sarımsak tozu ve tuz atarız tabii. O zaman pişirme kısmına geçelim. Haydi bakalım.
Evet, evet, evet. Biz işte motorla gezip böyle uygun yer bulup bir şeyler çevirdiğimiz için mutfakta çekerken böyle çok sapıtıyoruz bazen. Bir kere alan dar. Her şeyden önce.
Şimdi hava kötü. Yapacak bir şey yok.
Ama çok kötü hem de. Can'a şey diyorum, böyle biraz bulaşığa falan yardım et bana. Ben diyor, bana yapma diyor, ben yemeyeyim, bulaşık da yıkamayayım.
Sever kaytarmayı dostumuz.
Bayılır. Şimdi mantarlar. Hmm. Aa, baharat atmadık.
Hala atabiliriz.
Açacağız. Şimdi sarımsak tozu.
Ne atıyorsun?
Hadi biraz daha atayım. Sever misin sarımsak?
Severim.
E hadi bakalım. Bu gitti. Kırmızı biber. Acı değil bu. Kimyon. Allah. Aslında en çok şu yakışacak.
Kekik miydi attığın?
Kekik. Bir miktar karabiber.
Şöyle tuz. Tuz konuşamadım. Al biraz daha atayım. Çok tuz sevmem ama. Şimdi. O mantarlar salmış suyu. Bunu aslında birazcık su ilave etsem mi?
Bence mantarın suyu çeksin. Diğer türlü haşlanırlar.
Çektikten sonra o da doğru.
Hı hı.
Vay. Tamam, şimdi bu biraz böyle takılsın kendi halinde. Üstünü de kapatayım. Bir iki dakikası kaldı. Oy. Ateşin üstünden daha yeni aldık. Hemen bir tadalım. O suyunu iyice çekmiş. Oh, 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 oh. Şöyle az bir miktar. Müsaadenizle. Oh. Can iyi ki yoksun. Sen hayatta yiyemez misin bu eti? Evet, biz şimdi bunu yemeğe geçelim. Ee, bunun üstüne önümüzdeki haftanın videonun hazırlığını yapacağız. Çünkü haftaya ben gidiyorum malum. Bir hafta geriden gelecek. İki hafta sonra görüşmek üzere.